Merhaba gençler, ben Erdinç Karahan, fizik öğretmeniyim. Yeni Nesil Atak Çaba Kurumları olarak başlattığımız uzaktan eğitim öğretim kapsamında karşınızdayım. Konumuz manyetizma, 11. sınıfın son konusu, aynı zamanda AYT konusu. Son yıllarda ÖSYM'nin en çok sevdiği, en çok üzerinden durduğu, en çok soru sorduğu konulardan birisidir. Belki de birincisidir. Şimdi sevgili gençler, konumuz manyetizma dedik. Elektrik akımının manyetik etkisi. Şimdi ilk önce içinde akım geçen düz telin çevresinde oluşturduğu manyetik alanı. Şimdi manyetik alan deyince bizim aklımıza mıknatıs geliyor malumunuz. Mesela görüyorsunuz şu anda elimde KLM mıknatısları var. L mıknatısı ortada sabitlenmiş. K ve M hareketli. Kutuplar bu şekilde olmak şartıyla NS, L mıknatısı K mıknatısını çekiyor. Aynı şekilde SS, L mıknatısı M mıknatısı itiyor. Şimdi şu ikisini kapattığımız zaman şu mıknatıs hareket etmeyecektir. Niye? Çünkü bir manyetik alan içinde değil. Ya da şu ikisini kapattık. K mıknatısına bakın, hareket etmez. Niye? Çünkü başka bir manyetik alan yok. İşte içinde akım geçen telin çevresinde nasıl bir manyetik alan oluşturduğu, bu manyetik alanın şiddeti, bu manyetik alanın özellikleri nelere bağlı olduğunu göreceğiz. Onun için de başlığımız şu: içinde akım geçen düz telin çevresinde oluşturduğu manyetik alanı. Şimdi arkadaşlar, şeklimizde bir masa görüyorsunuz. Bu masa üzerinde şöyle bir düzenek var. İletken bir tel, bir pil, açık anahtar. Şimdi şunu kapattığımız zaman, K anahtarını kapattığımız zaman şurada şu şekilde malumunuz bir akım geçtiğini biliyoruz. Bu akım geçer geçmez daha önce sessiz sedasız duran şu pusula mıknatısın titreştiğini, kıpraştığını, hareket ettiğini, döndüğünü göreceksiniz. Peki bu pusula mıknatıs niye hareket etti arkadaşlar? Bu pusula mıknatıs demek ki bir manyetik alanın içerisine girdi ya da bir manyetik alan oluştu. Demek ki içinde geçen akım çevresinde bir manyetik alan oluşturduğundan dolayı Mıknatıs hareket etti. O zaman arkadaşlar manyetik alanla alakalı manyetik alan vektöreldir. Büyük B ile gösterilir. Birimi Tesla'dır. Bütün vektörel büyüklerin bir yönü olduğundan dolayı bir yönü var diyoruz. Yön demişken arkadaşlar, şimdi burada birkaç yönden bahsedeceğiz. Şimdi bir sayfa düzlemde olan yönler var. Bir de sayfa düzlemine dik olan yönler var. Şimdi şuna dikkat edin. Şu x, eksi x, şu y, artı y. Bunlar artı y, eksi y. Bunlar sayfa düzlemindedir. Siyah kalem artı x, eksi x temsil ediyor. Mavi kalem artı y, eksi y. Şu z ekseni yeşille sayfa düzlemine çizmek zorunda kalmışım. Mecburiyetten dolayı bunu böyle yaptım. Normalde bu z ekseni arkadaşlar böyledir. Yani sayfa düzlemine diktir. Mecburiyetten dolayı bu şekilde göstermişim. Ve arkadaşlar şu eğer artı z ise içe doğru da şöyle eksi z'dir. Onun için artı z'yi bazen şu şekilde de gösteriyoruz. Dışa doğru yuvarlak içerisinde nokta, eksi z'yi de içe doğru ve işareti de çarpıdır. Şimdi bu manyetik alanda manyetik alan yönünü bulmak için sağ el kuralını uyguluyoruz. Sağ el kuralından bahsedeceğim. Şimdi şekilde yine görüyorsunuz arkadaşlar. Bir düz tel. Şimdi şu gördüğünüz bir masa düzlemi. Masa düzlemi sayfa düzlemine dik. Tam masa düzleminin ortasında iletken bir tel geçiyor. Şu telin şu ucunda ve şu ucunda bakır kablolarla bir pile bağlamak istiyorum. Burası görüyorsunuz pil artı eksi ucu ama henüz bir akım geçmiyor. Dikkat edecek olursanız K anahtarı açık. K'yı kapattığımız zaman şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir I akımı geçecek. Şimdi bu I akımı geçtiği andan itibaren şu telin çevresinde bir manyetik alan oluşur. Hatta şunu söyleyeyim. Manyetik alan çizgileri nasıl olacak? Şu şekilde halkalar şeklinde olacak. Şöyle. Ben en dıştaki halkayı biraz daha böyle 3 boyutlu yapmaya çalışayım. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıra geldi. Sağ el kuralı nedir? Şimdi buradaki kavramlar ne var? Manyetik alan var, akım var. Bir de maç dediğimiz manyetik alan çizgileri var.
Şimdi elimizi şu şekilde tuttuğumuz zaman baş parmak akımı gösteriyor. Dört parmak manyetik alan çizgilerini gösteriyor. Yani o zaman şöyle diyebilir miyim? Eğer akım şu şekilde yukarı doğru gittiyse arkadaşlar baş parmak akımı gösteriyor. Baş parmağımı akımı gösterecek şekilde tam telin üstüne getiriyorum. Dört parmak da manyetik alan çizgilerini gösteriyor. O zaman manyetik alan çizgileri şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıldır? Saatin tersi yönündedir. Şimdi manyetik alan çizgileri bu. Peki manyetik alan nedir? Arkadaşlar manyetik alan manyetik alan çizgilerine teğettir. Tıpkı elektrik alanda olduğu gibi hatırlarsanız orada da şunu söylemiştik. Elektrik alan, elektrik alan çizgilerine teğetti. Benzer bir durum burada da var. Şurası atıyorum K noktası olsun. K noktasındaki manyetik alan şu şekildedir. BK ile gösterebiliriz. Peki şuradaki manyetik alan nasıldır? Böyledir. Buradaki manyetik alan böyledir. Şurası arkadaşlar L noktası olsun. Buradaki manyetik alan da bu şekildedir. Buradaki manyetik alan da yine bu şekildedir. Yani anlayacağınız manyetik alan manyetik alan çizgilerine teğettir. Sağ el kuralını buraya kadar ayrı tutuyoruz. Buraya kadar da ayrı tutuyoruz. Arkadaşlar eğer manyetik alan yönünü bulmak istersem şu şekilde buluyorum. Mesela K noktasındaki manyetik alan. Şimdi manyetik alanı bulmak istediğim zaman şöyle de bulabilirim. Elimi tokat şeklinde tutacağım. Ve baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde tam telin üstüne getiriyorum. Avuç içi tokat neyi gösteriyor? Manyetik alan yönünü gösteriyor. O zaman şu K noktasını biraz daha ben büyüteyim. Baş parmak telin üzerinde akımı gösterecek şekilde getirdiğim zaman tokat neyi gösteriyor? İçe doğruyu gösteriyor. Yani şuradaki manyetik alan içe doğrudur. Ve arkadaşlar bu uzaklıkta eğer değilse buradaki manyetik alan BK. Peki şu anda ben bu telin sağ tarafındaki manyetik alanı buldum. Tam K noktası. Peki sol tarafa bulmak istersem arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi dışa doğrudur. Orayı örneklerle göstereceğim. Yalnız K noktasındaki manyetik alan nedir? K noktasındaki manyetik alan şudur arkadaşlar.
Nu 0 bölü 2 pi çarpı I bölü D'dir. I telden geçen akım, D tele dik uzaklık. Burası önemli. Dik uzaklık. Şimdi arkadaşlar manyetik alan katsayısı var. K eşittir 10 üzeri eksi 7'dir. Ve aynı zamanda bu şudur. Pi0 bölü 4 pi'dir. O zaman şu ifadeye dikkat edecek olursanız şu ifade 2K'dır. O zaman K noktasındaki manyetik alanı şu şekilde de yazabilir miyiz? 2K I bölü D'dir. Arkadaşlar. Demek arkadaşlar K burada nedir? Manyetik alan katsayısı diyebiliriz. Onun bir değeri var. İhtiyaç olduğu zaman size veriyor bu şekilde. Şimdi değerli arkadaşlar, bu bilgilerimizle birkaç örnek çözelim. Özellikle manyetik alanın yönünü tespit etmekle alakalı. Şu birinci örneğime dikkat ediniz. Birinci örnekte bir tel var. Yukarı doğru I akımı geçiyor. Ama şunu unutmayalım. Bu telde yukarı doğru bir I akımı geçebilmesi için bu telin şu ve şu ucunda bir pile bağlanması gerekiyor. Onu göstermiyoruz. Şimdi telin sağ taraftaki manyetik alanı bulmak istiyorum. Baş parmağım akımın yönünü gösterecek şekilde tam telin üstüne getiriyorum. Tokat neyi gösteriyor? Manyetik alanı gösteriyor. O zaman dikkat edecek olursanız sağ tarafta manyetik alan nedir? İçe doğrudur. Ya da eksi Z'dir. Peki sol tarafa dikkat edin. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde telin üstüne getirdiğimde avuç içi neyi gösteriyor? Manyetik alanı gösteriyor. Sayfa düzleminden dışa doğrudur. Sayfa düzleminden dışa doğru. O zaman sol tarafta manyetik alanın yönü nasıldır? Şu şekildedir arkadaşlar. Hatta buna da artı Z diyebilirim. Burada dikkat edecek olursanız hemen ikinci örneğime geçtim. İkinci örneğimde de düz bir tel var. Akım bu sefer aşağı doğru gelmiş. Yukarı doğru, aşağı doğru. 180 derece yön değiştirmiş. O zaman arkadaşlar baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde elimi telin üstüne koyduğum zaman dikkat edecek olursanız tokat sol tarafta içe doğru gösteriyor. Buradaki manyetik alan nedir? Şu şekilde içe doğrudur. Peki sağ taraftan manyetik alan yönü nedir? Şuna dikkat edin arkadaşlar. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde elimi tuttuğum zaman tokat neyi gösteriyor? Dışa doğru gösteriyor. O zaman bu nedir? Bu da dışa doğrudur. Peki ben şu anda manyetik alan yönünü tespit ettim. Birinci örnekle ikinci örneği aynı kadraja koymaya çalıştım. Bir sebepten dolayı. Şimdi burada akım yukarı doğru, burada aşağı doğru. Akım kaç derece yön değiştirdi? 180 derece.
O zaman arkadaşlar akım 180 derece yön değiştirdiyse manyetik alan da 180 derece yön değiştirir. Çünkü burada bakınız manyetik alan sol tarafta, sol tarafta. Burada dışa doğru. Burada içe doğru. Manyetik alan da 180 derece yön değiştirmiş. O zaman şöyle bir pratiklik yapabiliriz. Eğer akım 180 derece yön değiştirdiyse manyetik alan da 180 derece yön değiştirir. Hatta şunu da diyebiliriz. Akım 90 derece yön değiştirdiyse manyetik alan da 190 derece, manyetik alan da 90 derece yön değiştirebilir. Aynı örneği hemen sağ tarafta bu sefer telimiz yine sayfa düzleminde. Bu sefer sağa doğru üstteki ve alttaki manyetik alanı bulmak istiyorum. Dikkat edin. Sağ el kuralı, baş parmak akımı gösterecek şekilde telin üstüne getiriyorum. Elim telin üst tarafına kaldı. Avuç içi ya da tokat dışa doğru. O zaman arkadaşlar burada manyetik alan nasıldır? Dışa doğrudur. Peki o zaman burası nasıldır? O zaman bu da otomatikman içe doğrudur. Hemen buraya geçiyorum. Artık çok böyle el hareketleri yapmıyorum. Burada akım sağa doğru, sola doğru. 180 derece yön değiştirmiş akım. Aynı şekilde manyetik alan da 180 derece yön değiştirir. Burada eğer manyetik alan dışa doğruysa üstte, burada içe doğrudur. Burada eğer altta içe doğruysa burada dışa doğrudur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, yönle alakalı ilk 4 soru bu şekilde. Peki dikkat edecek olursanız önceki 4 soruda telimiz hep sayfa düzlemindeydi. Ama 5. örneğimde telim şu şekilde duruyor arkadaşlar. Sayfa düzlemine dik. İçinde I akımı geçiyor. Sorun şu. İçinde I akımı geçen bir tel sayfa düzleminde içe doğru duruyor. K noktasındaki, L noktasındaki, M noktasındaki ve N noktasındaki manyetik alanın yönünü bulmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bunu iki yolda bulabilirim. Birincisi manyetik alan çizgilerin yönünü tespit ederek. Neydi sağ el kuralına göre? Şöyleydi. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde telin üstüne koyduğum zaman dört parmak maçı gösteriyordu. Manyetik alan çizgilerini gösteriyordu. O zaman manyetik alan çizgilerin yönü saatin yönü mü yoksa saatin tersi yönü mü? Evet, sesinizi duyar gibi oluyorum. Saatin yönü diyorsunuz hepiniz. O zaman manyetik alan çizgileri dikkat edecek olursanız arkadaşlar şu şekilde saatin yönündedir. Peki biz ne dedik? Şunu demedik mi? Manyetik alan çizgileri de tıpkı elektrik alan çizgilerinde olduğu gibi manyetik alan çizgilerine teğettir. Mesela şuradaki manyetik alan nasıldır? Bu şekildedir.
Şuradaki manyetik alan nasıldır? Bu şekildedir. Peki M'deki şu şekildedir. L'deki şu şekilde. N'deki şöyle yukarı doğrudur arkadaşlar. Yani bir, böyle çözebiliriz. Manyetik alan çizgilerinin yönünü bulmak suretiyle. Bir de arkadaşlar elimizi halka şeklinde değil de tokat şeklinde tutarak da manyetik alan yönünü bulabiliriz. Şöyle tutuyoruz. Tam arkadaşlar şu işaret parmağımı baş parmağımla birleştiren doğru R'yi gösterecek şekilde tuttuğum zaman K noktasındaki manyetik alan bakınız ne oluyor? Sağa doğru oluyor. M noktası bakınız bu sefer yine R üzerine getirdim. Aşağı doğru oluyor. Arkadaşlar bu şekilde sola doğru oluyor. Bu şekilde de yapabiliriz. O zaman şeklimize dikkat edin arkadaşlar. K noktasındaki manyetik alan sağa doğru. L noktasındaki manyetik alan sola doğru. M noktasındaki manyetik alan aşağı doğru. N noktasındaki manyetik alan yukarı doğrudur. Şimdi hemen hemen aynı soru 6. örneğime dikkat etmenizi istiyorum. 6. örnekte de sadece arkadaşlar akımın yönü değişmiş. Bu sefer telimiz arkadaşlar şu şekilde. Dışa doğru akım geçiyor. O zaman arkadaşlar hemen şunu söyleyeyim. Şurası yine BK, BL, BM ve BN. Bu sefer manyetik alan yönünü bulmak istiyorum. İki şekilde bulabilirim arkadaşlar. Eğer yukarıdaki örneği anladıysam bu zaten kolay. Burada akım içe doğruydu. Sayfa düzleminden içe doğru. Peki burada sayfa düzleminden dışa doğru. Akım kaç derece yön değiştirdi peki? 180 derece. O zaman arkadaşlar manyetik alan kuvveti de manyetik alan da 180 derece yön değiştirir. Bakınız yukarıda BK sağa doğruysa burada sola doğru. BL sola doğruysa burada sağa doğru. BM aşağı doğruysa burada yukarı doğru. BN yukarı doğruysa burada aşağı doğrudur. Bak böyle yapabiliriz bir önceki örnekten istifade ederek. Bir de normal şartlarda yapalım. Sağ el kuralını uygulayarak yapalım. Bakınız arkadaşlar dikkat ediniz. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde sayfa düzlemine dik olacak şekilde koyduğum zaman şöyle dört parmak neyi gösteriyor? Maçı gösteriyor. Manyetik alan çizgilerini gösteriyor. O zaman burada manyetik alan çizgileri saatin tersi yönündedir değil mi arkadaşlar? <clears throat> Şöyle. Ha, peki manyetik alan neydi? Manyetik alan da arkadaşlar manyetik alan çizgilerine teğetti, öyle değil mi?
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz yine doğru yapmış mıyız? Evet. Sola doğru, sola doğru. L sağa doğru, sağa doğru. M yukarı doğru, yukarı doğru. N aşağı doğru, aşağı doğru. Evet arkadaşlar, şekilde gördüğünüz gibi olay bu. Şimdi 7. örneğime geçiyorum. Sonsuz uzunluktaki bir tel sayfa düzleminde bulunuyor. Yukarı doğru akım geçiyor. KLM noktaları verilmiş. Aralıklar eşit. Uzaklıklar hep DD vermiş. Sonra da demiş ki M noktasındaki manyetik alan B ise K ve L noktalarındaki manyetik alan kaç B'dir? Şimdi arkadaşlar bu sorularda ilk önce şiddetleri bulalım. Sonra yönleri bulalım. Şimdi manyetik alanın şu olduğunu biliyor muyuz? 2K I bölü D olduğunu biliyoruz. Bu 2K K, L, M noktaları için geçerli. Akımlar da aynı bütün noktalar için. Sadece uzaklıklar farklı. O zaman şunu diyebilir miyiz? Buradaki manyetik alan B ise buradaki manyetik alan da B. Ama L'de uzaklık iki katına çıktığından dolayı manyetik alan da yarıya inmiş. O zaman arkadaşlar şimdi geriye ne kaldı? Yönlerini bulmak kaldı. Şimdi X teline dikkat edin. Sağ el kuralına göre baş parmağımı akımın yönünü gösterecek şekilde telin üstüne getirdiğim zaman dikkat edecek olursanız M noktası nedir burada? Sol tarafta kalıyor, dışa doğru. Ha, burada manyetik alan nedir arkadaşlar? Dışa doğru. Peki K, L, M'ye dikkat edelim. K, L'ye dikkat edelim. Baş parmak telin üstüne getiriyoruz. Akımı gösterecek şekilde. L ve M noktalarında tokat manyetik alanı gösteriyor. O zaman arkadaşlar burası içe doğru, burası içe doğru. Şimdi şuna B demiştik. Şuna B bölü 2 dedik. Yalnız şöyle bir şey var. Bu dışa doğru manyetik alan vektörel bir büyüklüktür. Dışa doğru yani artı z ekseni. O zaman bu eksi eksi z ekseni. O zaman arkadaşlar M'nin manyetik alanı pozitifse K ve L'nin manyetik alanı negatiftir. O zaman eksi B, eksi B bölü 2 diyoruz. İlk önce şiddetleri buluyoruz. Sonra yönleri tespit ediyoruz. Hemen arkadaşlar 8. örneğe geldik. 8. örneğime dikkat etmenizi istiyorum. İki telimiz var bu sefer. Tel sayısını arttırdık. Biraz mertebe kat ettik tabii biz. Şimdi sorumuz şu. X teli, Y teli yukarı doğru I akımı geçiyor. Aşağı doğru 2 I akımı geçiyor. O noktası tellere eşit uzaklıkta. Sorumuz şu. X telinde geçen akımın O noktasına oluşturduğu manyetik alan B ise O'daki toplam manyetik alan kaç B'dir? Bunu söylüyoruz.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk önce yukarıdaki soruda olduğu gibi stratejimiz şu. İlk önce şiddeti bul, sonra manyetik alanı bul. Şimdi manyetik alan şiddeti şuydu. 2K I bölü D. Yani bu 2K olayı her iki tel için geçerli. O zaman I bölü D'ye bakacağız. Arkadaşlar D'ler de aynı. Dikkat edecek olursanız hem X hem Y için. O zaman akıma bakacağız. O zaman X teli B kadar oluşturuyorsa Y teli 2B kadar oluşturur O noktasındaki manyetik alan. Biz şu anda manyetik alan şiddetlerini bulduk. Şimdi de arkadaşlar şunu bulacağız. Bunlar aynı yönlü mü, zıt yönlü mü bu B ve 2B? Eğer aynı yönlüyse arkadaşlar toplayacağız. Cevap 3 olacak. Zıt yönlüyse arkadaşlar farkını alacağız. Şimdi bakıyoruz. X'in O'da oluşturduğu manyetik alan sağ el kuralına göre içe doğru. Böyle yazıyorum. Peki arkadaşlar Y'ye dikkat ediyorsunuz. Baş parmak akımı gösterecek şekilde elimizi getirdiğimiz zaman tokat avuç içi. O da arkadaşlar içe doğru gösteriyor. O zaman arkadaşlar bu da içe doğrudur. Arkadaşlar o zaman bu artı B ise bu artı 2B'dir. O zaman O noktasındaki manyetik alan nedir? B artı 2B, o da arkadaşlar 3B'dir.